Bu videomuzda e, buton kullanmayı ve kalemle iz bırakmayı göreceğiz. Yine kalem eklentisini kullanacağız. Bakın şu butonuma tıkladığımda ekranı temizleyeceğim. Bu butonuma tıkladığımda da buraya bir çerçeve çizdireceğiz. Hem buton kullanımını görmüş olacağız hem de kalemin iz bırakma özelliğini kullanacağız. Uygulamaya başlayalım arkadaşlar, kodlamaya. Önce kuklalarımı ekliyorum arkadaşlar. Pandamı siliyorum. Bir tane e, yıldız ekleyeceğim. Buradan butonlarımı ekleyeyim. Buton diye aratırsanız hemen bulursunuz arkadaşlar. Önce bir collect buton alıyorum. Daha sonra e, şuradan delete buton, bunu da kullanabiliriz. Şunu da kullanabiliriz. Bir de arkadaşlar yıldız alıyorum. Onu da star diye aratalım. İstediğiniz birini kullanabilirsiniz. Ama birden fazla e, şey olmasına dikkat edin arkadaşlar. Bakın buradaki gibi kostüm olmasına dikkat edin. Bunu alıyorum. Bunların hepsinin büyüklüğünü biraz azaltacağım. yetmiş yapıyorum arkadaşlar. Boyutlarını. Yıldızımızın da boyutunu yetmiş olarak ayarladım. Hatta yıldızın biraz daha küçültebilirim. elli olarak ayarladım. Şimdi arkadaşlar kalem eklentisini yüklememiz lazım. Uzantıya geliyorum. Buradan kalem uzantısını ekliyorum. Bakın kalem kodlarım buraya geldim. Daha önce kalemi bastırarak çizimler yapmıştık. Şimdi şu iz bırak özelliğini kullanacağız arkadaşlar. Bunu bir göstereyim ne olduğunu. Şimdi yıldızımıza geliyorum. Bakın e, yıldıza şöyle diyelim mesela. Tıkladığımızda yeşil bayrağı e, elli adım gitsin ve iz bıraksın. Bakın buraya elli adım gitsin, iz bıraksın diyorum. Tıkladım. Ee, buraya izi bıraktı. Bir daha tıkladım. Bakın oraya da izi bıraktı. Bir daha tıkladım. Buraya izi bıraktı. Görüyorsunuz. elli adım gidiyor, iz bırakıyor. Yani kendisinden kopyalıyor arkadaşlar. Daha yakın yaparsak birbirine e, temas eder şekilde iz bırakacak. Bakın bu şekilde. Daha uzak adım gidersek e, bu sefer iz bırakmadan gidecek. Mesela şuraya alayım. Birbirine temas etmeden. Bu şekilde e, gittiği yerde kendisinin kopyasını oluşturuyor, çiziyor aslında. İz bırak komutu bu. Şimdi bizim aslında kullanacağımız e, komut şu arkadaşlar. Bunu beş altı defa yaptıracağız ve belli aralıklarla sürekli iz bırakacağız. İz bırakırken, bırakırken de şöyle güzel olsun diye kostümünü de değiştireceğiz. Gittiği yerde rengi de değişik olacak şekilde iz bırakacak. Şu kostümleri kullanacağız. Bakın önce ben bunu bu butonlar olmadan e, kodlayayım.
Daha sonra buton e, devreye girsin. Önce şu yeşil bayrağı tıkladığımızda bunu bir yapalım. Şimdi uygulamada arkadaşlar şurada başlasın istiyorum bakın. Şuraya gelsin istiyorum ilk tıkladığımda. O yüzden bir başlangıç için şunu veriyorum. Buraya gelir gelmez de ekranı temizlesin istiyorum arkadaşlar. Buraya geliyorum kalemden. Tümünü sil diyorum. Bunu bir çalıştıralım bakalım. Şöyle buraya gitti. Ya da biraz daha belki yukarıya da şöyle de alabiliriz. Tekrar harekete geleyim. Şu ışınlanma komutunu değiştiriyorum bakın. Biraz daha yukarı aldım. Şimdi şöyle silelim. Şu koordinatları buradan bakarak da yazabilirsiniz arkadaşlar götürdüğünüz yere. Bakın. Nerede olursa olsun tıkladığım anda buraya gidecek. Gittikten sonra her şeyi silecek. Şimdi buradan şuraya kadar gelmesini istiyorum. Bakın buraya kadar gelmesi için işte burası aslında iki yüz kırk birim. Bunu bir matematiksel hesapla araya altmış koyarak şu kadar götürmeliyim diye hesaplayabilirsiniz. Ama çok böyle matematik hesaplarına boğmak istemiyorsak e, deneyerek de yapabiliriz. Şurada defa tekrarlayı alıyorum. Mesela beş defa iz bıraksın. Önce iz bıraksın ki e, şurada da iz olsun arkadaşlar. Sonra mesela altmış adım gitsin. yetmiş adım biraz fazlaydı. Bakın. Bu şekilde bir, iki, üç, dört, beş. Biraz daha açabilirim bu arayı. yetmiş olsun. yetmiş sanki daha iyi olacak gibi. Evet, bu yeterli bizim için. Bunu altı kere yaparsak muhtemelen biraz dışarı taşacak arkadaşlar. beşte bırakalım. Bakın şu. Şimdi her gidişte kostüm değiştirsin ki her biri farklı renkte olsun. Şu tekrarlanın içine koyuyorum. Bakın tekrarlanın mantığı çok basit arkadaşlar. İz bırakıyor, yetmiş adım gidiyor. Komut bizi tekrar başa döndürüyor. İz bırakıyor, yetmiş adım gidiyor. Başa döndürüyor, iz bırakıyor, yetmiş adım gidiyor. Bunu da beş kere yapıyor. Bu araya ben bir de sonraki kostüm ekleyeyim. Bakın. Böylece e, her defasında bakın rengi de değişmiş olacak. Bu şekilde. Araya şey de bırakabilirsiniz arkadaşlar. Yavaş, e, biraz yavaşlatma ekleyebilirsiniz kontrolden. Belki bir saniye değil de sıfır nokta üç saniye gibi. Bakın bu şekilde oluşturabiliriz. Şimdi buradan aşağı ineceğiz. E, şu buton kullanımını sonra anlatacağım. E, aşağı inmesi için arkadaşlar yönünü değiştirmemiz gerekiyor. Bakın ben hep şey söylemiştim. Kodları yaparken başlangıç konumunu belirliyoruz. Başlangıç yönünü de belirleyin. İlk ayarları yapın demiştim. Şimdi başlangıçta e, yıldızımın yönü doksan sağa doğru olması gerekiyor. Şunu alalım.
Ee, buradan doksan yönüne yönel diyelim. Gittikten sonra bu tarafa yönelsin. Şimdi bu beş defa tekrarladıktan sonra arkadaşlar harekete geliyorum. Yönünü bakın bu beş defanın altına. Yani eğer buraya içine koyarsak her seferinde yönü değişir. Bu çizimi tamamladık. Artık burada aşağı doğru yönelmesini istiyorum. Şunu istiyorum. yüz seksene doğru yönelsin. Ve yine e, aynı işlemi yapsın. Aslında aynı işlemi yaptıracağım bakın. Geliyorum buraya. Bu sefer burası biraz kısa olduğu için beş defa değil de dört defa diyelim. E, iz bıraksın. E, önce yetmiş adım gitsin. Şuradan yetmiş adım git ve burada arkadaşlar zaten olduğu için izi bıraktığı için tekrar şey yapmamıza gerek yok ama çok da önemli değil. Şuradan iz bırak alayım. Bunu da koyabilirim öne. Tekrar iz bırakabilir. Bakın bu şekilde. Şimdi şu kenarlarda bakın biraz şekli e, bozuldu. Bu döndüğü için oldu. Şu üçgenin e, yönü değiştiği zaman hiçbir şekilde dönüş yapmasın. O yüzden şuraya arkadaşlar hiç dönemesin olarak seçiyorum. Ya da bunu kodda şöyle yapabilirsiniz. Harekette e, dönüş tarzını bakın ilk ayarları hep yapalım. Hiç dönemesin olarak ayarlıyorum. Tekrar yapalım. Şimdi daha düzgün bir yıldız. Evet, bu şekilde. Yine burada arkadaşlar ne koyuyoruz? Ee, görünümden sonraki kostüm. Hep aynı mantık ve bekleme koyalım. Çok hızlı yapmasın hareketleri. sıfır nokta üç diyelim. Hatta sıfır nokta bir diyelim. Çok da beklemeyelim çalışırken. Şimdi görelim bir de. Evet. Şimdi arkadaşlar yine döndüreceğim. Bakın bu sefer doksan yönüne aldım. Sola doğru döndüreceğim. Buradan şuraya çeviriyorum. Yönü bu tarafa geldi. Bu döndürmeler döngünün dışında. Buna dikkat edin. beş defa bu tarafa gitsin. Şöyle beş defa. Yine e, iz bırakacak. Sonra yetmiş adım gidecek. Sonraki kostüm ve e, bekleme koyuyorum. Bir yetmiş adım gidiyor, iz bırakıyor. yetmiş adım gidiyor, iz bırakıyor arkadaşlar. Aslında kopyalayarak kodları yapabiliriz. Bakın tekrar çalıştırdık. Bu şekilde. Şimdi artık yukarıya çıkacağız. Şunu kopyalayayım arkadaşlar. Şurayı kopyalayayım. Bakın böyle de görün. Şimdi sadece burada neyi değiştireceğim kopyaladıktan sonra? Yönü değiştireceğim. Yukarı doğru çıkacak.
E, yetmiş adım gidecek. Muhtemelen dört adım. Yukarısı daha dar olduğu için, alan daha kısa olduğu için bir kere daha az. Evet, bu şekilde. Bakın. Bu şekilde yapabiliriz. Şimdi arkadaşlar burada e, benim gösterdiğim örnekte şuna tıkladığımız zaman bu çizim olacak. Buna tıkladığımızda da silecekti. Şimdi burada buton tıklamayı öğreneceğiz. Yani aslında şu şu kısım, başlama kısmı tıkladığında olmayacak. Burayı değiştireceğiz. Önce şu silme butonunu anlatacağım. Bunun üzerinden e, öğrenelim tıklama olayını. Sonra buraya geçeceğiz arkadaşlar. Şimdi silme butonuna geldim. Bakın bu butona tıkladığımda ekran temizlensin istiyorum. Olaylarda biz daha önce tıkladığında ve e, tuşa basılmayı görmüştük. Bakın burada bu kukla tıklanınca diye bir komut var. Bunu kullanacağız arkadaşlar. Bu kukla tıklanınca istediğimiz şey e, tümünü silmek, temizlemek. Bakın çok basit. Kullanacağım komut artık başlangıç komutu değişiyor. Yani buna dikkat edin. Yeşil bayrakta değil veya klavye tuşuna değil. Kukla tıklanınca gerçekleşsin istiyorum. Bakın buraya geliyorum. Tıkladığım anda siliyorum. Bunu çok kullanacağız arkadaşlar bu şeyleri. E, buton gibi veya başka karakterlere tıklamayı çok kullanacağız. Temizledim. Ancak burada e, şurada durum biraz farklı arkadaşlar. Bakın bu buton tıklandığında, şimdi şuna gelelim. Çizim butonumuza. Bu buton tıklandığında bu çizimi yapacak. Yani e, ben butona tıklayacağım ama eylem butonun kendisinde olmayacak. Şunda olacak. O yüzden e, şu komutların çalışması lazım. Şimdi bakın bu normalde şöyle olabilirdi. Yıldızın kendisine tıkladığında deseydim bu kukla tıklanınca derdim. Yıldıza tıklardım. Çizimi yapardım ve burada sildirirdim. Ama ben buna tıklayınca yıldız hareket etsin istiyorum. O zaman şöyle bir problemimiz var. Benim bu butona tıkladığımı yıldızın algılaması gerekiyor arkadaşlar. Çünkü kendisine tıklanmıyor bakın. Şuna tıklanınca hareket etmesi lazım. Buna tıklanınca hareket etseydi şu kod yeterliydi. Peki bunu nasıl yapacağız? Şimdi bunu bu şekilde dursun. Şurayı düzelteceğiz. Şunu silelim. Buraya bir başlangıç ekleyeceğiz. Şimdi buraya geldim. Collect butonuma tıkladığımda, yani şu yıldız çizmesi için emir verecek butona, bu kuklaya tıkladığımda diyorum ki şunun algılamasını sağlayacak bir haber ver diyeceğim. Bakın haberlere giriş yapıyoruz. Olaylara geldim. Ee, burada bakın mesaj yayınla diyor arkadaşlar. Mesaj yayınla. Mesela çizim mesajı diyelim buna. İsim kendimiz vereceğiz. Bakın. Mesaja tıklıyorum. Yeni ileti diyorum.
Çizim diyorum. Tamam diyorum. Bununla ilgili arkadaşlar daha sonra da videolar çekeceğiz. Çok önemli bir özellik. Şimdi şu butona tıkladığım zaman bakın çizim diye bir haber yayınlanacak. Yani kendisine tıklandığını haber verdi. Şimdi yıldıza geleceğim arkadaşlar. Yıldızda çalışacak bu komutlar çizim haberini aldığında başlayacak. Yani bunun tıklanmış olduğunu öğrendiğinde buraya olaylara geliyorum. Bakın burada çizim iletisini aldığımda komutu var. Şöyle bunun altına birleştireceğim. Şimdi buna geldim arkadaşlar, bakın. Şöyle göstereyim. Şu kodları kapatayım. Buna tıkladığım anda haber yayıldı. Yıldız haberi aldı ve çizimi yaptı. Biz kuklalar arasında iletişimi bu şekilde yapacağız arkadaşlar. Bakın bu bizim için çok önemli. Şu ikisi arasındaki farkı iyi anlayalım. Burada e, çöp kutusunda tıkladığımda kendisine direkt siliyorum. İşlem burada gerçekleşiyor. Ama yıldıza tıkladığım zaman şu yıldız butonuna şu yıldızın hareket etmesi lazım. İşlem bunda gerçekleşmiyor. O yüzden bunun kendisine tıklandığını haber vermesi gerekiyordu. Bakın bu kukla tıklanınca dedik çizim diye bir ileti yaydık. Sonra e, yıldızımıza geldik, dedik ki çizim iletisini aldığında harekete geç dedik. Böylece şu iki kuklayı, iki farklı kuklayı birbiriyle haberleştirmiş olduk arkadaşlar ve böyle e, tasarımımızı yapmış olduk. Dediğim gibi bu haberler çok kullanışlı, özellikle oyun ve animasyonlarda daha bolca bununla ilgili videolar çekeceğim. Bir sonraki videomuzda görüşürüz arkadaşlar.